Haziran ayı ile birlikte Karadeniz'de yüzme sezonu açıldı. Vatandaşlar deniz, kum ve güneşin tadını çıkarıyor. Ancak bazı durumlarda denize girmek enfeksiyona neden oluyor. Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun konuyla ilgili uyarılarda bulundu.
Haziran ayı ile birlikte Karadeniz'de yüzme sezonu açıldı. Sıcaktan bunalan vatandaşlar plajlara akın ediyor. Ordulular deniz, kum ve güneşin tadını çıkarıyor ancak bazı durumlarda denize girmek enfeksiyona neden oluyor. Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun, aşırı yağışların ardından denize girilmemesi konusunda uyardı.
Tuzlu su aslında mikropları, yani bakterileri, virüsleri ve mantarları öldüren yegane besi yeri. Yani dolayısıyla temiz bir denizde hiçbir mikrobun barınması mümkün değil. Ama ne zaman ki aşırı yağışlar, seller ve bazı kanalizasyon borularının patlaması nedeniyle denize akan bir su birikintileri varsa belli bir bölgede denizi maalesef kirletmektedirler. O zaman o tip durumlarda, bu tip yağışlardan, aşırı yağışlardan sonra denize girmemekte büyük fayda var. Çünkü başka bir yerlerden o yağışlar denize mikrop taşıyabilirler. Denizin kendi kendini temizlemesi beklenmeli. 3-4 gün sonra ancak denize girilmeli. Bu konuda bir de sağlık müdürlüklerimiz belli zamanlarda her denizin, yani daha sahilimizin belli noktalarından deniz suyundan örnekler almakta ve bunlarda mikrop sayısı tespit etmekte. Bu mikrop sayısı eğer yüksek olursa, ki bunları ilan etmektedir zaten. Burada denize girmeyin, burada kolibasili vardır gibisinden. Bunları da Sağlık Müdürlüğümüzün ilgili yerlerinden telefonla öğrenebiliriz veya onlar hiçbir şeye gerek kalmadan kendileri o uyarıyı zaten denizin kıyısında yaparlar. O zaman girmemek lazım.
Coşkun son dönemde yaşanan boğulma vakaları nedeniyle de uyarılarda bulundu.
Yüzme bilmeyen kişilerin denize girse bile dalgalı havalarda asla girmemesi, rüzgarlı havalarda asla girmemesi ve belden yukarısında su seviyesine girmemesi ve girse bile yanında en az 2-3 denize girmesini bilen, yüzme bilen kişinin olması lazım. Tek başına asla denize girilmez. Çünkü insan yüzme de bilse bir kalp krizi geçirebilir denizde veya bir havale dediğimiz bir rahatsızlık geçirebilir. Onun için denize asla girmemek lazım. Biliyorsunuz Karadeniz'de rip akıntısı oluyor. Bu aşağıdan dalganın kumu çekmesidir. Bu yüzme bilse dahi kişide panik yapabilir, panik yaptırabilir. Bu da maalesef boğulmalara neden olmaktadır. Onun